Selam kankalar, bugündeki blok oynayacağız. Aha, oyunun bug'ı, ölmüyoruz. Tamamdır, gitti. Şimdi başlayalım. Yanımızda bir abonemiz var. Atalım onu. Şimdi ilk blokumuzu kıralım. Şimdi başladı oyun ve ekran doldu. İkimiz aynı yerde kalamadık, onu attım ve adayı geliştireceğim. Hayvanlar. Tamamdır, artık adayı büyütebiliriz. Odunla büyüteceğim şimdilik. Hemen yapalım. Şükür artık iki kişi kalabiliyoruz. Domuz haram bulan. Öl pis domuz. İlk sandık. İyi idare eder. Aha inek bu arada arkadaşlar. Zor modda oynuyoruz. Ve biraz geliştik. Şimdi daha büyük bir alanımız var. Ve katman kayasına geldik. Başka bir ada yapacağım ki eşyaları oraya koyalım. Hem gece olunca creeper falan patlarsa eşyalar silinmesin. Sürü bitsin, yine blok kıracağım. Olamaz creeper. Öl pis creeper. Hayır. Tüm emeklerimiz gitti. Arkadaşlar 2 saattir uğraşıyoruz ve adayı yine yaptık. Yine zengin olduk. Ve şimdi bloku arıyoruz. Aha bulduk. Olamaz yine creeper. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar yine geliştik ve demirimiz var. Bu sandıktan kalp çıkıyor. Harika eşyalar var.
Issız ada gibiyim, ne geleni var. Tek hayalin var, tek hayalim var. Kurtulamadım aşk çok acı bana. Açma bana yara.
Öl zombi.
Tuttur tuttur dur beni sevdiye. Tuttur tuttur dur yarim ol yine. Kal kal
Demirleri pişirmeye götüreceğim.
kala kaldım.
Götürelim.
Acı bana. Tuttur tuttur dur. Tuttur tuttur dur.
Hazır maden fırında var.
Kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona.
Koyalım.
Acı bana.
Artık demir kazmam var.
İnadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş, o nasıl bir bakış. Anladım kalbime adın yazılmış. Yana yana kaldım, gitmem senden. İnadına inadına bitmem ben.
Aha elmas.
Gülüş, o nasıl bir bakış. Anladım.
Neyse elmas bulduk bay 2 için 50 beğeni.